Bütün bu dertlerin yaratıcısı kimdir kardeşler? Allah Teala'dır. Bütün dermanların sahibi olan kimdir? Allah Teala'dır. Allah'ın yakınlığı kafire ya da mümine fark etmez. Herkese şah damarından daha yakındır. Sen ona ne kadar yakınsın? İki tane ayet-i kerime getirdim. Toplumun bugünkü en büyük problemi olan psikolojik sıkıntılar. Psikoterapi seansları, psikologlara gitmeler, büyük büyük meblağlar ödemeler, peşinden sonuç alınamaması ve haplara müracaat etmeleri ve neticede hiçbir fayda ede- elde edememe, diğer azaları bozma. Şu anda en çok aldığım şikayetler psikoloğa gidiyorum, psikoterapi alıyorum. Bana hap verdi hocam, beynimin yarısını kullanamıyorum. Sıkıntılarım gitmedi, hala buhranlar içindeyim, hala içimde hep bir sıkıntı var. Hiçbir şeyden memnun değilim, tatmin halim yok. Ne yapmam lazım? Yıllar boyu psikoloğa gitmiş adamlar. Ben şimdi bu akşam iki tane ayet-i kerime okuyacağım. Bütün bu dertlerin yaratıcısı kimdir kardeşler? Allah Teala'dır. Bütün dermanların sahibi olan kimdir? Allah Teala'dır. Şimdi başımıza herhangi bir dert geldiği zaman Kur'an diyor ki bu sizin kendi ellerinizle işledikleriniz yüzünden. Bir adam niye psikoloğa ihtiyaç duyar? Bazı günahlara bulanmıştır. Allah'la mesafesi açılmıştır. Allah sana yakın, ben kuluma şah damarından daha yakınım diyor Kur'an'da. Tamam, Allah sana yakın da sen ona yakın mısın? Yakınlık iki türlüdür. Allah'ın yakınlığı kafire ya da mümine fark etmez. Herkes, herkese şah damarından daha yakındır. Sen ona ne kadar yakınsın? Senin Allah ile mesafen ne kadar? Günah işlemeye devam ettiğin zaman, günahlarda istikrar sağladığın zaman mesafe gitgide açılıyor. Mesafe açıldığı zaman büyük bir boşluğa düşüyorsun. Tabiat boşluk kabul etmez. O boşluğu birisi dolduracak. Ya kötü arkadaş dolduracak, ya şeytan dolduracak, ya cinler gelecek, musallat olacak. Bir şekilde o dolacak. Ya kalbini, ruhunu, aklını ve nefsini bu kitapla dolduracaksın. Ya da başkaları dolduracak bu kitabın yerine, Allah'ın yerine. Hiç kimse kuluna Allah kadar merhametli olmaz. Allah kadar kulunu hiç kimse düşünmez. Herkes menfaatini düşünür. Gerçekçi olun. Realist olun biraz. Şu beni çok seviyor, şu bana aşkım diyor. Oğlum benim aşkımdan yanıp tutuşuyor, beni çok sever. Öldüğün zaman seni toprağa ilk verecek olan oğlundur. Tıraş yapma bana. İlk toprağa seni oğlum verecek ve o gömme. Ben babamı, annemi ben kendim gömdüm. Benim kadar babasına, anasına aşık bir adam yoktur belki de. Kendim koydum toprağa, dualarını kendim okudum. Neden? Allah'ın çizdiği kural bu. Ayrılacaksın. Seni bununla sınav edeceğim, birilerini yanından alacağım. Yahut da en sevdiklerine sağlık konusunda sınavlar vereceğim, imtihanlar vereceğim. Ve seni bununla sınav edeceğim. Ahirete benim huzuruma geldiğinde, o mizanın önüne geldiğinde sen bana itiraz edemeyeceksin. Yaptım mı bunu? Yaptım diyeceksin. İtiraz edememen için seni dünyaya gönderdim. Bu sınav alanını bundan dolayı yarattım. Bütün bunlar Allah'ın çizdiği kurallardır. Bu Allah'a mesafen açıldığı zaman şeytanla mesafen yakınlaşır. Bak ortada kalmazsın ha. Ya Allah'la yakınlaşacaksın ya şeytanla. Yok hocam ben ikisinden de uzak durmak istiyorum. Hani bir Arnavut atasözü vardır. Söylemeden geçemeyeceğim.
Ne şeytanı gör, ne salavat getir. Bak bu, bu cahilce bir atasözüdür. Doğruluk payı yoktur. Ne demek bu? Yani tamam, din işlerine fazla yakın olma. Namaz, niyaz falan şimdi kılma. ellide başlarsın. Şeytanı da görme ama ondan da uzak ol. Dinden de uzak ol. Ee, ne olacak bu adam? Bu adam dinden uzak olduğu anda zaten şeytana yakın olmuş oluyor mu, olmuyor mu? Otomatikman bak, ortada bir gri çizgi yoktur. Ya yeşilsin sen ya da kırmızısın. Ya Müslüman ya komünist. Ortada bir çizgi yok. Yeşilin ve kırmızının karışık olduğu bir çizgi yok. Hayır. Allah'tan uzaklaştığın zaman, yeşili terk ettiğin zaman otomatikman şeytanın yolundasın demektir. Bundan kaçışın yok. Şu halde ne yapacaksın? Sen her boşluğunu Allah ile dolduracaksın. İşte ben bu akşam getirdiğim iki tane ayet-i kerimede Allah önce kurtuluşa ermeyi söylüyor. İnsanların nasıl felah bulacağını söylüyor. Tespiti ortaya koyuyor. Peşinden tespiti ortaya koyup Allah susmaz. Hemen Kur'an'ın ar- arka gelen ayetlerinde, süre gelen ayetlerinde muhakkak ortaya bir tedavi söyler. Önce teşhis yapıyor Allah, peşinden de tedaviyi söylüyor. Nasıl kurtulacak bu insanlık? Bu buhranlar, bu psikologlara verdiğimiz on bin T L'ler, yirmi bin T L'ler nasıl bitecek? Bir seansa bin dolar veren adam bana mesaj gönderdi. Ben her seansa bin dolar veriyorum diyor. Ben seni diyor bir sene önce tanısaydım altı bin dolarım cebimde kalacaktı hocam diyor. Niye kardeşim o YouTube'da gezerken dizimizi izleyeceğine, boş muhabbet seyredeceğine, komedi şarkı videoları seyredeceğine bir baksaydın nur yüzlü bir genç vardı orada, bulsaydın beni. O altı bin dolar cebinde kalacaktı. Ama yok. Bu ne anlar? Gencecik adam ne bilir bu dedin, geçtin geçtin. En sonunda algoritma YouTube videosunu sana önüne koydu. Tuzağa düştün. Bir tıklamayla zaten oluyor bu işler. Bir kere tıkladın mı ayvayı yedin. Daha ayrılamazsın. Elhamdülillah buraya gelen kardeşlerin çoğunluğu bir tıklamayla gelmiştir. O tıklamadan sonra dinleyince şunu diyor. Bu bizden biri. Bu on dört asırlık İslam anlatıyor. Bu yeni uydurulmuş dinleri anlatmıyor. Bunu dediği için hemen iki üç hafta sonra zaten yanımıza geliyor elhamdülillah.